Herkese merhaba, ben Şaziment, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere küçük, böyle çok tatlı bir makrome duvar süsü yapmak istedim. Yapımı oldukça kolay ve bence dekorasyonlarınıza çok yakışacak. Ben 3 milimetrelik tek burgu taranabilir makrome ipi kullanıyorum. 20 santim uzunluğunda da ahşap çubuk kullanıyorum. Siz ağaç dallarından yararlanabilirsiniz. Fakat ben daha düz bir görünüm istediğim için bu ahşap çubuğu kullanıyorum. Tam 14 tane ip gerekli modelimiz için. Bu yüzden 14 adet 150 santimlik iplerimi kestim ve yapmaya başlıyorum. Öncelikle çubuğumu iki köşesinden bağlayıp masama sabitliyorum. Öncelikle ipimi ikiye katlıyorum. Daha sonra katladığım yerden tutarak çubuğun üzerinden atıp altından geçiriyorum. Daha sonra oluşan halkanın içerisinden de iplerimi geçirip başlangıç düğümümü atıyorum. Siz eğer makrome yapmaya yeni başladıysanız makrome düğüm tekniklerini anlattığım videoma da bakabilirsiniz. Bu şekilde bütün iplerimi çubuğa düğümlüyorum. Şimdi ilk modelimi oluşturacağım. Öncelikle 4 ipimi kenara ayırıyorum. Kare düğüm atacağım. Bunun için ortadaki iki ipimi sabit tutup soldaki ve sağdaki iple çalışıyorum. Öncelikle soldaki ipimi ortadaki iki ipin üzerine kavislendiriyorum. Sağdaki ipi üzerine alıp daha sonra hepsinin altından geçiriyorum ve kare düğümün ilk aşamasını bitiriyorum. Şimdi aynı işlemi sağ taraftaki ip için de yapacağım. İpimi bu şekilde kavislendiriyorum. Soldaki ipi üzerine alıp daha sonra hepsinin altından geçiriyorum ve kare düğümümü bu şekilde bitiriyorum. Bütün sıraya aynı işlemi uyguluyorum.
Şimdi soldan sağa sarma düğüm atacağım. Bunun için en soldaki ipimi sağa doğru yatay bir şekilde sabit tutuyorum. Daha sonra ipimi alıp bu sabit tuttuğum ipin üzerinden atıyorum. Arasından geçiriyorum. Yukarıya doğru kaydırıp iyice sıkıyorum. Bu şekilde sarma düğümümü atıyorum. Her ipimi ikişer defa düğümlüyorum. Bu şekilde bu sırayı bitiriyorum. Şimdi bu sağdaki 4 ipimi kenara ayırıyorum. Daha sonra sağda kalan ipimle sağdan sola yatay sarma düğüm atacağım yine. Fakat bu işlemi yaparken arada biraz mesafe bırakarak atacağım düğümlerimi. Ben yaklaşık 2 santim civarında mesafe bırakarak düğümlerimi atıyorum. Bakın yine ipimi üzerinden atıp arasından geçiriyorum. Daha sonra kaydırarak sıkıyorum. Yine her ipimi ikişer defa düğümlüyorum. Bu şekilde devam ettiriyorum. En sona kadar atmıyorum düğümlerimi. Soldan da yine 4 tane ipimi boşta bırakıyorum. Şimdiki modelimi yaparken sarma düğümümü bitirdiğim yerden başlıyorum. Yine kare düğüm atacağız. Alt alta 3 tane olacak şekilde kare düğümlerimi atıyorum.
Bu şekilde bu sırayı tamamlıyorum. Şimdi en soldaki iplerimle kare düğüm atacağım. İlk kare düğümümü atarken yukarıda biraz boşluk bırakarak atıyorum. Bu şekilde alt alta 5 tane kare düğüm atıyorum ve aynı işlemi en sağdaki 4 ipim için de gerçekleştiriyorum. Şimdi yine ortadaki modelim için sağdan sola sarma düğümümü atıyorum. Şimdi en soldaki ipimle soldan sağa yatay bir şekilde sarma düğümümü atacağım. Yukarıda yaptığım işlemin aynısını uyguluyorum. Yaklaşık yine arada 2 santim mesafe bırakarak sarma düğümlerimi atıyorum. Şimdi örümcek modeli oluşturacağım. Bunun için öncelikle en soldaki 6 ipimi kenara ayırıyorum. Daha sonra yan yana 4 tane olacak şekilde kare düğümlerimi atıyorum. Sonra bir alt sıraya geçiyorum. 2 kare düğümün arasındaki 4 iple bir kare düğüm atıyorum. Bu şekilde de yan yana 3 tane kare düğüm atıyorum.
Yine bir alt sıraya geçiyorum. Aralarındaki iplerle yan yana iki tane kare düğüm atıyorum. Ve son olarak ortadaki 4 iple de bir kare düğüm atıp bu modeli bitiriyorum. Şimdi bu en solda bıraktığım iplerin altıncısıyla aşağı çapraz tutarak sarma düğümler atacağım. Yine her ipimi ikişer defa düğümlüyorum ve sarma düğümümü oluşturuyorum. Bu şekilde aşağıya ortaya gelinene kadar devam ettiriyorum. Sonra aynı işlemi sağ taraf için uyguluyorum. Ortaya geldiğinde de ortadaki iki ipi birbirine birleştirip modeli bitiriyorum. Sonra bu sağdaki iplerimle yine aşağı çapraz tutarak bir model oluşturacağım. 6. ipimi aşağı çapraz şekilde tutarak diğer 5 ipimle ona sarma düğüm atıyorum. Sonra aynı işlemi sol taraftaki iplerim için de gerçekleştiriyorum. Bitirdikten sonra fazla iplerimi kesiyorum. Burada istediğiniz uzunlukta bırakabilirsiniz. Kestikten sonra sık dişli bir tarak yardımıyla püsküllerimi açıyorum. Sonra birkaç düzeltme yapıp modelimi bitiriyorum. Son olarak duvar süsümü asmak için bir askı yapıyorum. Bunu da istediğiniz uzunlukta bırakabilirsiniz. Her iki köşesinden ipimi bağlıyorum ve bu şekilde duvar süsümü bitirmiş oluyorum. Evet, makrome duvar süsümüzün yapılışı bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir ve sizler için faydalı olmuştur. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.